Evet arkadaşlar, beraber Brawl Stars diyoruz.
Abimle ben birlikte oynayacağız.
Olabilir yani, belki olur. Ee, evet arkadaşlar, Brawl Stars diye bir oyun var. Zaten bilmeyen kalmadı gibi bir şey. <laughs>
Bilmiyorsanız da anlatalım.
İşte savaşıyorlar. Düdük kafalılar savaşıyor. Öyle bir oyun arkadaşlar. Ee, yani çok basit anlattım ama yani öyle bir.
Bizim kulübümüz var.
Ha tamam tamam tamam.
Kulübümüze gelebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane top var diyelim ortada arkadaşlar. Şimdi o topu almaya çalışıyoruz. O topu alıp rakip kalesine atacağız arkadaşlar. Şimdi size...
Farklı farklı etkinlikler de var.
He tamam tamam tamam, önemli değil önemli değil, imdat imdat imdat.
Ama biz şimdi...
İmdat lütfen imdat. İmdat. Hmm, şöyle arkadaşlar, şimdi ben bu topu alıyorum arkadaşlar. Kaleye atıyorum. Ve bu gol oluyor. Lan ses çok açtım. Birazcık kısalım. Dur tamam oldu. Ya da çok mu bu sefer de. Bir yok edemediler ya. Neyse. Heh, tamam, orta seviye yani. Evet arkadaşlar, şu an çok kaslı bir karakter aldığım için yok ol edemiyorlar yani beni. Yani çok zor oluyor onlar için tabii ki. Anlayabiliyorum. Abi de çok kaslı bir karakter arkadaşlar benim karakter. Onu da söyleyeyim.
Şimdi abimle biz oynayacağız.
Evet, kazandık arkadaşlar. Olur.
Sana istek attım.
Tamam. Hmm, geldim. Kabul et. Evet arkadaşlar.
Ne oynayalım?
Şimdi bilmiyorum, bir tane seçtim işte. Tamam, elmas kapmaca oynayalım. Elmas kapmaca. Evet arkadaşlar, birinci oyun modunu oynadık. Şimdi ikincisine geçiyoruz. Elmas kapmaca.
Elmas kapı. Birlikte oynuyor sana bu sefer.
İki haftadır video atmıyoruz sanırım. Yani onun şeyini çıkaralım şimdi. Hadi. Elmasları kapın. Çok kaslı bir karakter.
Dur git bense. Buraya kalırsın.
Tamam, iki tane elmas topladım, kaçıyorum şimdi.
Lan benim oyun buklu.
Evet, evet arkadaşlar, iki elmas toplayınca kaçabiliyorsunuz böyle bir oyunda. İki elmas topluyorsunuz arkadaşlar, sonra kaçıyorsunuz ki diğer elmaslarınızı almasınlar. Bu da böyle bir oyun arkadaşlar. Çok mantıklı bir oyun arkadaşlar. Siz de bana hak vereceksiniz şimdi. Çünkü iki elmas, üç elmas kapınca çok iyi oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkadaşın dört elması var mesela. Şu anda onun elmaslarının düşmesini istiyorum ki ben alayım onu.
O senin arkadaşın.
Hayır, hayır.
Ben aldım.
Evet arkadaşlar, beş elmasla birlikte buraya pusuyoruz. Böylelikle kimse bizi rahatsız edemiyor. Çok güzel arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, beş elmasım olduğu için hiç oynamıyorum. Arkadaşlarımı kurtarmaya falan gelmiyorum. Çünkü benim beş elmasım var. Ve beş elmas önemli.
Yukarıda bir var. Abi.
Kaybettim. beş elmasımı toplayın. Tamam, topladılar. dokuz elmas oldular. on elmas olunca on, on beş saniye sonra kazanıyorlar. O yüzden alalım. Şunu da alalım.
Ben kaybettim.
Lan arkadaşın on elması oldu.
<laughs> Benim de bu. Onu koru.
Benim de bir elmasım var. Neyse, koruyalım onu bari. Neyse, bunun çok güzel özellikler var arkadaşlar. Ulti falan atabiliyorsunuz, böyle değişik değişik ultiler.
Benim de yedi şeyim var.
He, güzel yani. Vudu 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 vudu.
Sekiz oldu.
Hadi bir tane de el-pirimo şeyi oluyor, emojisi.
Ben de
Yeah, we winner. Biz kazandık. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir oyun modunu daha gösterelim size. Çıkalım. Şimdi ne yapalım söyleyeyim mi?
ne yapalım?
Ee, hesaplaşma. Hesaplaşma aynen. Evet arkadaşlar, şimdi hesaplaşma oynayacağız.
Hadi açalım.
Hmm.
Astım.
Evet arkadaşlar, çift hesaplaşma. Buna da bir bakalım. Ondan sonra ne olursa artık devam edeceğiz.
Ne?
Güzel yani, yani çok oynayınca çok sıkıyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim yani.
Nasıl oynayacağız?
Aşırı yani, yani böyle arada girersin yani, çok oynayınca çok kötü sıkıyor yani. Evet arkadaşlar. Şimdi burada beş takım var arkadaşlar. Birisi yok olduğunda diğeri e, doğuyor falan. Böyle yani birisi yok olursa eğer diğeri yaşıyorsa on beş saniye sonra diğeri doğabiliyor. Böyle bir şey var. Neyse sen onu yok et. Ben de o sırada gidip başka şeyler alayım.
Beni bekliyor.
Tamam.
Kavga edebiliriz belki.
Tamam. altı tane. Üstelik bunlar arkadaşlar, bunlarda ne oluyor diyeceksiniz ki demeyeceksiniz büyük ihtimal ama derseniz öyle diyeceğim. Şu canlı falan yükseltiyor. Vuruşu hasarı yükseltiyor mu emin değilim de canı yükseltiyor yani.
Yükseltiyordur ya onu da.
Yani bilemiyorum, önemli değil. Şimdi arkadaşlar hesaplaşma oldu. Şimdi iki takım var arkadaşlar burada. İmdat atma, e, bizi görmesinler. Şimdi burada takımlar var arkadaşlar. E, şimdi iki takım kaldığı için şimdi kapışacağız falan. Öyle kazanan da kazanıyor falan oyunu. Yani çok da önemli değil aslında da yani iyi. Yani öyle. Yani bir oyun yani. Çok normal bir oyun. Aynen, çok normal bir oyun bu arkadaşlar.
Alayım mı onu?
Hayır. Alırken canı gidebilir. Canı gitmesi canının yükseltmesinden daha zor şey olacak. Şu çimene girsem mi acaba ya? Çok kararsızım. İlerideki çimene girsem mi? Gireyim hadi, ne olacak? Sen de oradakine gir. Evet evet. Tamam.
Seni göreyim.
Tamam. Diğerleri nerede? üç iki bir deyince saldıracağız. üç iki bir saldır.
Kaç. Lan sen nasıl yok oldun?
Ben çoktan kaybetmiştim.
Sen nasıl kaybettin?
Üç deyince saldır dedim, ben de saldırdım.
Neyse tamam, tekrar oynayalım bunu arkadaşlar. Birinci olamadık çünkü. Size gösteremedim nasıl kazanıldığını. beş tane takım var arkadaşlar. beşinci de olabilirsiniz bu arada. Öyle bir olay da var. Hadi devam edelim.
Sen git, ben bunu topluyorum.
Ben el-pirimo. Diğer karakterleri de gösterse miydik acaba, yoksa gerek yok mu?
Yok ya, gerek yok.
Tamam. Neyse sen onu da al. Ben gidiyorum biraz daha şey yapayım.
İnsan görürsen bana haber ver.
Ee, buraya gelmemeni tavsiye ederim. Orada bir sürü insan var burada.
Geç geç gelir. <laughs>
Dur bakayım şuradakileri almış mılar? Almışlar. Tamam.
Yok ki orada bir şey. Odun olması gerek. Anladın mı?
Önemli değil, boş ver. Hadi.
Yani orada sıkmaz.
Güzel güzel geziyoruz şu anda. Orada biri var. Dikkat et. Saldır.
Çok az kalacağım.
Kaç. Sadece kaç. Evet kaç. Çünkü on, on, on beş saniye boyunca beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Yeniden doğma süresi. Evet arkadaşlar. Hayır hayır. Sise girme, sise girme. Oraya girme, oraya girme. Orası riskli. Risking. Tamam. Geldim. Tamam, şurada iki tane takım var sanırım. Bir iki bilmiyorum.
Al onu.
İmdat, e, tamam onu da al, sonra çimenliğe gir ama oradakine gir, evet aynen. Hadi. Tamam dur. Tamam, arada hafif hareketler yap. Ee, tamam. Tamam. Hadi hesaplaşma. Koş. İmdat, saldır saldır. Yeah. Olamaz. Yeni arkadaşı doğdu. Kaç. Ah be.
Başka karakterleri de gör.
Birkaç saniye birkaç saniye önce şey olsaydın iyiydi. Neyse yine ikinci oldu. Tamam, bu sefer yapmayacağız. Hadi çık. Hmm. Şimdi şey yapalım. Şimdi evet arkadaşlar, bir sürü karakter var. Şu ayılı olanı göstereyim. Ayılı olanı alayım.
Ben ne alayım?
Sen sen de şunu al. Ee, aynen sen de şunu al.
Tamam. Oğlum.
Ben de ayılı olanı aldım. Tamam. Hadi başlayalım arkadaşlar. Başka oyun var mıydı bu? Başka oyun.
Şimdi robot.
Bağlantım koptu. Dur bir şey diyeceğim.
Hı. Dur dur boş ver boş ver.
Bağlantım bitti.
Şimdi işte böyle arkadaşlar. Elmas kapmaca var, hesaplaşma var, dumanlı, savaş topu var.
Kulübümüze gelebilirsiniz.
Herhalde Makarna Spor arkadaşlar kulübümüzün ismi. Kulübümüzün ismi e, Makarna Spor M S. Makarna sevenler olarak bir kulüp kurmuş durumdayız. Diye bir açıklaması var. Böyle şapşik bir e, açıklama.
Sohbete bak. Sohbete biri geldi. Bak su geliyor.
Tamam, soru çıkmış zaten, sıkıntı yok.
Dur bir şey, bir şey var.
İşte arkadaşlar işte böyleydi. Güzeldi. Böyle bir oyun bu da. Ee, videoya like atabilir, abone olabilir falan filan, değişik değişik. Ee, tamam, kim alsın bunu?
Sana alsın.
Kim alsın?
Söyle.
Shelly, hayır Shelly değil, şey alsın bunu.
Hı.
Sen çok hak ediyorsun. El-pirimo alsın. El Primo aldık, tamam.
Tamam. Birlikte bir futbol oynayalım mı?
Yo yo tamam, oynadık, ee, şey oldu. Video bitti, on dakika oldu video.
Ya gerek yok ya.
Son olarak da bunları şey yaptık.
Futbol oynayalım. Eğlenceli.
Tamam, videoyu bitirelim ama. Çünkü bitti video. Tamam.
İlk oynayalım sonra bitirelim.
<laughs> Hayır hayır gerek yok.
Ya abi abi ya. Tamam ya bitir.
Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hadi bay bay.